Arkadaşlara hoş geldiniz diyoruz. Bugünkü toplanmamızın amacı uzun yıllar Sağlık Müdürlüğü'nde başarıyla yürütmüş olduğu Şube Müdürlüğü görevi ve aynı zamanda bir eğitimci olarak Zonguldak ilinde çok önemli projelere imza atmış olan Esin İlhan Hanımefendi'nin partimize girişi nedeniyle toplandık. Ben kendisine çok teşekkür ediyorum. Bu kararının hem kendisi için hem partimiz için hem de ülkemiz için hayırlı olmasını diliyorum. Hepimiz biliyoruz ki İYİ Parti yapılacak olan seçimlerde halkımızın umudu haline gelmiştir. Meral Akşener de halkın özlediği ve Türkiye yönetmesini istediği bir lider olarak karşımızda durmaktadır. Biz partimizde kadın sayısının artmasını istiyoruz. Çünkü kadınların ve gençlerin çoğalması demek yönetim anlamında pek çok işi kolaylaştıracağı gibi aynı zamanda ana şefkatiyle ve bir kadının elinin değmesinin farklılığıyla Türkiye'nin çok daha farklı noktalara gideceğini, bugünkü yaşadığımız pek çok sıkıntının ortadan kalkması suretiyle Türkiye'nin çok daha iyi yönetileceğini biliyoruz ve bu iddia içerisindeyiz. Onun için kendisinin aramıza katılması bize güç vermiştir, mutlu etmiştir. İnşallah birlikte önümüzdeki süreçte güzel bir çalışmayla Zonguldak halkına farklı yönden bu sefer faydası olacaktır. Biz buna yürekten inanıyoruz. Ve her zaman dediğimiz gibi iyiler her zaman galip gelir, iyilik her zaman kazanır. Bizim amacımız iyilerin sayısının çoğalması, ülkemizin iyi olması ve iyilerin yönetmesi. Bu anlamda ben bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ve partimiz rozetini de kendisine takıyorum ve birkaç kelime de olsa bize onu da ifade etmesini istiyoruz. Evet. Şöyle şuraya taksak, şöyle.
Orası daha iyi.
Şöyle yapayım.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Çok sağ olun.
Evet, teşekkür ediyoruz.
İnşallah hepimiz için hayırlı olur.
Hepimiz için, hepimiz için, hepimiz için, hepimiz için.
Hepimiz için hayırlı olsun. Ben birkaç kelime söyleyebilirim.
Tabii, tabii.
Evet, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk, yeryüzünde gördüğünüz her şey kadının eseridir demiştir. Ee, kadınların e, toplum içerisindeki statüleri artırıldığında ve bir toplumun geliştirme, geliştirmişlik göstergesine baktığımızda kadınların siyasetteki yeri, toplumdaki statüsü önemli bir yer teşkil etmektedir.
Ben de bu niyetlerle İYİ Parti içerisinde kadınlar adına birlikte iyi çalışmalar yapacağımıza inandığım için Sayın Meral Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in de siyasi politik çizgisini çok beğendiğim için sizlerle birlikte bu çatı altında gönül birliği içerisinde olmaktan çok mutluyum. İnşallah hepimiz için hayırlı olur. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.